Shaco kostümü. Ne kadar güzelmiş lan bunun skin. Aa, gay, sek- gay set skin'i var adamda. Bende de var. Support şey yapıyordum bir ara.
Evet.
Ne denir ona? Biz niye buna yardıma geldik ki?
Bu savaş değil.
Yalnız renk uyumu çok iyi.
Savaşlar biter.
Evet, ikisi de bayağı turuncu.
<laughs> İnşallah bastım ha.
Bakayım bunun base atış animasyonu nasıl.
Ortadan kaybolmanın vakti geldi.
Luci'nin kostümler genel olarak çok iyi ya. Niyeyse.
Nice.
Kostüm ne mistik Lucian.
Silahım öfkeyle çalışıyor. Mermim hiç bitmez.
Niye kanka?
Bunun şey vahş of. Vahşi batılısında yer yarılıyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Sonsuz karanlıkta öyle oluyor.
Sonsuz karanlıkta mıydı o?
Ben vurmadım.
Thresh'te yere atlıyor da. Lucian'da bilmiyorum.
Uuu.
Onu kurtarabilirim.
Duydun ha.
Onu kurtarabilirim.
Geçtim geçtim öldüm. Ölmeye geçtim.
Yok.
Aradığın canavar ben değilim Vayne. Ama istersen olabilirim.
Hayda.
Aradığın canavar ben değilim var. Vayne, istersen olabilirim. Çok güzel ya.
Çekinip bana hedef yeter.
Allah az vuruyormuş bu çar.
Lan ne ara döktün ilk bana ya. Top lane Master Yi.
<laughs> Bombaya mı öldün oğlum?
Abi sette nasıl master öyle biliyor ya?
Seninle aramda sadece silah.
Hazreti Yasuo mu geldi? Ne oldu amına koyayım?
Uyarı atışı yapmam.
Harbi lan Hazreti Yasuo mu geldi amına? Top lane. Allah. Benim iki milyonun kaçışı.
Ah be. Q açmış orada.
Yok sen öldün.
İyi, onun da flash'ı gitti.
Ay sikeyim be. Bıçağa bas.
Ben şuraya bir totemleyeyim geliyorum.
Tarihini hatırlamaya çalışıyorum. Belki de hiç çalışmamalıyım.
Hmm.
Flash'ı gitti mi lan onun? Ben tam hatırlamıyorum.
Gitti gitti. Sen E ile kafasına atladın ya. Baba siker, baba yorgun.
Kara sisle hep savaştım.
Nerede o?
Onunla evleneceğim aklıma gelmezdi.
Hmm.
Evet.
Bu da farm yapamıyor, ben de farm yapamıyorum. Bak bura tam benim elom. Bronz bir.
Hak ettiği yerden mi?
<laughs> Oğlum jungle'da gold'um.
Yaptığım en cesurca şey bu sabah
Fark eder mi?
Ay
yataktan kalkmak.
Farm yapamıyorsak ne olmuş yani?
Fark edecek.
Çok güçlü ya.
Nerede oğlum o?
Güzel.
Benimkine gerek yoktu sanki amına koyayım.
Öyle.
İyi mi görünüyor?
<laughs> Ne dedin o işe?
Gerçek değil.
Ya olsun ya, ne olacak, atsın amına.
Abi ya.
Kuleden hit falan gelir amına koyayım.
<laughs> Ne yazıyorsun amına? İçine bas kanka.
Şunu şöyle bir... Amına kodum minyonları çaldılar.
Sence ne olacak?
Amına kodum minyonları farmı çaldılar diyorum. Allah'ım yarabbim.
Kim ya? Pompalı aldı adam amına koyayım.
<laughs> Oynar mıyız lan? İtem uzun kılıcı var sadece.
Daha levelin gelmedi. Takla takla.
<clears throat>
Ne, ben de tutuştur.
Can biçen alıyor.
Huzur içinde yat.
<laughs>
Okey.
Bu
Onlardan mısın? Neme lazım yine de seni öldür.
ben bunu bizim adam sandım lan. O kadar rahat geldi ki.
Çok dümdüz gidiyor.
Aynen dümdüz geldi. Hani hiç böyle ne bileyim jungle gibi değil. Tam lane üstümüze pushlansın.
Bastım bıçağı. Ben sana bıçak atamam, ben pompayla öldürüyorum bunu.
Kule altı farm almayı öğrensem var ya başka bir şey yapmam.
Siz alamıyorsunuz kanka şu an, leveliniz yetmiyor.
Silahını getirmişsindir umarım.
Ben level öldürdüm ya sizi ondan.
Şako geleceğim diyor.
Yerlerde vardır, yerlerden alın. Yok. otuz dakika açtım.
Bula mı oynasak ama?
Ha? Yerde vardır belki, bilmiyorum.
Geleceğim diyor da Shaco'yu görüyorlar ya.
Tarayıcı almamış ki amık maymunu.
O kaçan. Öldüm kanka.
Tamam. E onu da hoşlayacaktı ya, ölecek.
Yani. İkisini de yaptı.
Kafaya bir merminin çözemeyeceği sorun yok.
Şeyim ya. Var benim silah.
Oynar mıyız ya buna? Kule altı zorlamaya gerek.
Alamıyorum. <laughs>
Çeksene şunu ya. Böyle bir daha gelirse. Ha bak bu, bu burada mesela.
Hedefim
Alca tamam.
Oradan gelir mi oğlum?
Bariyer atınca dedim gidiyor amına koyayım.
Yok yok ya ben flash girişik yapardım.
Kanka gel atayım yere. Öldür alın.
Artık base atalım amına koyayım. Peksimet meksimet bir sikim kalmadı bende.
muhafız. Kaybedecek bir şeyi olmayanlar için havalı bir
Kurudum gittim amına koyayım.
Ulan mı açıldı?
LUCİ basitmiş ya bak. A D C için okey bu arada.
Allah. Oynayalım.
Zor değil ya, oynarsın.
Ne yok?
Bayağı basit ya.
Oynayabiliyorsan tamam girelim. Burada var mı bilmiyorum.
Zorlandığı lane'ler varsa da bilmiyorum.
Güçlüymüş yani.
Ha, tam Yasuo dövüyor. Biz dövüyoruz. Top lane dövüyor gibi.
Sana göre sihir, bana göre nişancılık.
Ya dayak yiyor. Ay büyük minyon gitti.
Harbi iyi mi? Harbi mi ya? Dur açalım o zaman.
Kenara çekil dostum.
Şuraya bir totem daha atayım. Ay. İyi ki totem atmaya gitmişim. Abi çok kötü ya jungle. Jungle'ı görünce böyle şey kanser oluyor.
Rakip mi?
Evet. Nasıl bu kadar kötü gank atabiliyorlar? Daha doğrusu atamıyor. Benim karşıma gelen jungle'lar niye böyle değil mesela jungle oynarken?
Ama böyle işte amına koyayım, rakip jungle. <laughs>
Yok oğlum ben dövüyorum. Adam gene gank atıyor. Bir lane'i düşürüyor muhakkak.
Uzaklarda bu kadar uzun zaman geçirirsen senin de ruhun kaybolur.
Ben iki lane'e giderken o bile...
Ama
Baba.
flashlayayım mı?
Yok yok ya bırak kaybetsin farm. Amını siktiğim.
Aramızdaki şey
İttiriyor zaten amına koydum.
Ya hayır büyük minyonu kaçıracak her türlü.
Yok be kaçıramazdı ya. Boş yapıyorum.
Allah. Kaçırırdı oğlum sokmazdı.
yolun sonu.
Oğlum ne kadar çok hasar var onun.
Ruhun mezardan döndüğünde nasıl bir
Oğlum baya.
Bu için de çok salak karakter ya.
Allah. Allah. Tamam. Goldu çok tatlı gelir tamam.
Amına koyayım Yumi'yi öldü.
Tam hiç girmiyor ya hala.
Za.
Bir oyun maç yapacağım.
Za. Za.
Ölsen daha iyi. Bir atış kaybettiğimiz yıllar için bir atış geri alamadığımız aşk.
A P mi oynuyor? A P oynuyor.
Hop. Shaco hasarın olsun amına koyayım az ya. Yavşak Shaco. A P mi oynuyor Shaco'yu?
Adam ne yapsın?
Kafatasını sikeyim bunun beyni yok amına koyayım ya. Orada var ya A D olsaydı tak diye vurmuştu kafasını amına koyayım. Ben de bekliyorum hasar çıkacak diye. Adam geldi.
Atış
Dibinde geziyor Shaco lan diyorum. Niye bir şey yok hani.
Döndüm ben vurdum en sonunda.
Kaçardım bu arada ama.
Kaçardım da şey Shaco ölür diye düşündüm ben. Baktım hasar çıkmıyor, bir şey çıkmıyor. Yuumi can yeniliyor. Benim hatam. Shaco'ya bırakıp gitmem lazımdı. Boş yere kafamdaki parayı verdim.
Hiçbir şey kötüye giden iyiyi görmek kadar acı vermez.
Hadi lan.
Tamam çok dövüyorum ya. Çok güçlüyüm şu an.
Amcaoğlu.
Oo çok iyi. Lane'e seve seve gelecek. Ben de bir lane'i donduracağım.
Öleceksem hepsini yanımda götüreceğim.
Amcaoğlu elli dört koydum bak.
Şu an resetlendi. Ve oğlum ne yapacak bu kule altı mı takılacak komple?
Hmm.
Silahlarım alev aldı.
Abi abi
Ben de böyle takılırım. Allah.
Onlar ölmeden bana
Hex Flash denesem.
Oğlum ben size geliyor.
Oh.
Ananı sikeyim. İşe yaradı.
Gel al işte bunu alalım. Al paketi al. Gel oğlum bilet bilet yapmayalım.
O bir de farmları da kaybediyor ananı sikeyim.
Artık buna sarıldığımda hissettiğim şey
Çok iyi.
Bırak abi.
Ya benim de lane'im çok kötü ya.
Harbiden öyle. LUCİ ya düşük elonun.
ölülerle savaştığın yerde.
Sana nasıl kaldı lan? İpne tutuştur atmışsın.
Kusura bakma, bunu yapmalıyım.
E sende beş tane var da.
Ya kardeşim sen sup musun sport musun?
Supportum.
Sport.
Gel gel.
O vardı, onu paylaşalım.
Toprağım.
Aha paylaşalım ya. Kurbana giriyoruz sanki amına koduğuma bak.
He. Yani burada mı?
Biraz dinlensem iyi olur.
Oğlum Volibear'ı kayıtlaya kayıtlaya keserim ben.
Kafam
Ejder alıyor, ejder alıyor. Yürü yürü, ejdere yürü.
gittiğim yerde gün ışığı yok.
Yampiri mi alıyormuş? Vay amına kafasını sikeyim onu.
Daha istemiyorum oğlum, nasıl içmiyorsun ya?
Ya kafanı çok erken yaptın ya.
Öndeyim. Sat şunu, tek kılıcı al.
Orada.
Tamam. Ne ipne oynuyorsun lan Thresh?
<laughs>
Valla Thresh tam ipne gibi oynuyor.
Ama öldüm ya Yuumi'ye. <laughs>
Orada voleye neden Q atmadın?
Yat amına.
Ya orada voleye Q atardım ve E daha iyi diye ittirdi yeri. Ama gene de stun'a attı amına koyayım.
He. Evet işte ondan dedin zaten. <laughs> O stun'ı yemesem çok daha güzel oynardım oraya.
Ne tuhaf yer. Gölge adalardan çok daha iyi ama.
Adamı ittiriyoruz gene stun atıyor.
Harbi amına koyayım. Durdurulamaz bir şampiyon ya. Ve de çok basit amına, mekaniği yok. Eski LoL'de gene tutuyordun.
Ya tek kite diyor.
İblis tohumu.
Yat amına. A P'ni alayım mı?
Ya sıkıntısı şey işte hani. Kite diyor çok fazla.
Çok fazla kayıt diyor.
Nasıl yani?
Bomba yok oğlum ya.
Ya da hayalette falan çözüyorlar bazen de.
Bunun ilacı bende.
Yani oğlum ya. Şey Olaf gibi düşün. Vur. Ya Rabbi ya Resulallah. Oğlum vursana, senin itemine bırakıyorum. Aha.
Diyor.
Tamam.
Şansını dene.
Bedavadan yirmi iki.
Ha kaç ya? Bu amına.
Reis ulti.
Kafa bak.
Reis, Reis, ulti, Reis.
Yok yok.
Bir şeyden kaçamıyorsan
Ah. Bak böyle anlara saklıyorum ultiyi. Hah hah.
İnce tuttum bu arada.
Çok çok iyi çalmadım mı Yasuo'dan?
Dur amına koyayım ya.
Biliyorsun orada göt gibi kaldı.
Adam bile beklemiyordu o Q'yu.
ışık ye.
Anam.
Anan yani.
Yok beklesin.
Birimiz
Sal beni.
birimiz sağ.
Başlara karşı oynuyoruz lan.
Sıkıyorsa tekrar ayağa kalk.
Reis, bu adamlar niye böyle?
Harbi baba.
Ekstra kötü geldi sanki Reis.
Push, pushlayak ya.
Bu kadar çok ölüme şahit sağlıklı fark etmiyor.
Ne yapıyor amını siktim? Ne S S atıp atıp duruyor ya. Tilt oldum ya. Pushluyoruz işte eline.
Şu bütün S S'leri kapatma kısmı neredeydi ya?
Allah'a.
Heh, tamam.
Dikkatli olmak günah değil.
Lovel'e de harbiden katlanılmıyor bu S S'lere.
Silahlarını elinde tutarsan çekmek için vakit kaybedersin.
Adam sadece flame atmak için S S atıyor yani. Hayattaki amacı o an seni flamelemek.
yüz altı.
Abi voley bayağı kötü ya.
Yukarıda yukarıda gemi.
Çok kötü geldi ya. Ekstra ekstra kötü geldi bu el.
Ya ne şerefsiz ya, tamam. Aynı takımdayız aynen.
Öteki tarafta her ne varsa umarım buradan daha iyi. Arada sırada sen olmaz.
Abi berbat geldi bu el. Master üstüme koşuyor yani, o derece berbat. Farmlara Q attı gözümün önünde. Çok komikti.
Herkese yetecek mermi var.
Şey bu benim e, hesap şey ya.
Ha, ne?
E, esneği yok bu hesabın.
Direkt yok. Hiç oynamadım oğlum Esnek. Vay yalnız piç.
Yok, esnek hiç oynamadım.
Valla.
Q atayım da pasif gelsin.
Biz solo queue'dayız ya.
Ha, anladım.
Tek oynuyoruz genel.
Kurtardığım herkes
Base atayım la, üç K gold'um var.
Ya şurayı savaştık ya.
Öyle mi?
Canım yok ama.
Onlar sikerim. Biz yazıyoruz. İki kişi başlıyor.
ölmekten bıkmadın mı? İnsanlar gerçekten değişti.
Ah be.
Yok kanka sadece. On sikim biri öldürdü beni lan. On sikim. Hile var ha karşı.
Kan aldık la. Bombardıman. Oy.
Fena.
Artı yedi silah yapmış. Ne alaka?
Ekstra kötü geldi la. Şu an normalde karşımdaki adamın daha çok farm olması lazım.
Kafa mermi öldürüyor. Tek atıyorlar amına.
Ya esnek kasmıyor ya.
Bunun hesabını
Baksana oğlum o karı ölmüyor amına koyayım.
Ya aslında esnekte öğreneceğim bir de, biliyor musun?
Bu adam hile amına.
Neyse ben şey diye düşünüyorum hep.
değil sanırdım.
Farm almayı ya botta öğrenirsin ya da öğrenemezsin.
Bir şeyleri de öğrenirsin. Saptam
Yok be abi, tapta aldığın gibi botta hem çünkü oyuna odaklanman gerekiyor hem de farma.
Oğlum pink var lan.
Sıkıysa korkut.
Oğlum lag var lan.
Drake. Ya siktir et Drake. Kill mi alsak sadece?
Ne?
Çok bir anlamı yok aslında da.
Bu ne oğlum?
Değil mi? Her türlü bizde.
Her zaman
Gel ya gel.
Oğlum ben kararının aksi hareket ediyor.
Leb. Değil mi? Siktir et ya deyip
Her türlü ya, direkt ya bu gel gel.
ne olur ne olmaz baba, göte gelmeyelim. Bana blue aldırsana lan.
zaten ölü olanı nasıl
Sanki.
Yok ya ama.
Boş ver ya, oyunu bitirek.
Oynayalım değil mi?
Çalmam yok mu?
Geldim.
Shaco'ya nasıl kaldı o am? Tutuştur attı bana ölmeden. Vay pezevenk.
Bak. Bakalım var mı? Yok yok yok.
Kule bile bize vuruyor ama Allah. Biz de deriniz. Biz de deriniz.
Bu da derin.
Dakika on dokuz oyun bitti ya.
Bundan bakalım bundan bakalım.
Balgamelo.
Gözleri hayaletlerin sihriyle.
Nasıl öldürdü beni ya puşt.
Bu mu lan?
Bir can çekme şart.
Değil mi? Kanka bu değil, ötekine gir. Şuna. Şimdi ben buradan nasıl kuruyordum?
Can çalma mı alsam?
Bunlara mı kuruyordum?
Hı.
Yoksa şey mi? Bombardıman da devam mı?
Bu arkadaşlarla oynuyorum.
Bombardıman devam ya.
Değil mi? Ama gold'um yetmiyor ya.
Lüksüne sahip değil.
Can çalmaya yetiyor mu?
Yetiyor. Can çalma aldım o yüzden. Yani çok can çalma vermeyecek ama verecek yani.
Oynayan arkadaşlara tıklasana. Bak, bak oynayan arkadaşlar var aşağıda.
Şey alak da Kadir. Bununla bitirek.
Bak birincisi.
Öldürdüklerim ölü kalır.
Alameti mi?
He, alametle bitirek.
Tıkla kanka tıkla.
Aynen öyle. Alametle bitirme işine ne dedin? Ben dedim ki çok güzel olur. Alamet dans ediyor bir de biterken.
İşte talim ikinci.
Ya biraz sonra giderse amına koyayım şaşırdım.
Harbi mi? Yok oğlum, üç dakikası var. Daha diyorum ya sana dakika yirmi oğlum. Daha oyun başlarındayız.
Ya normalde
Bırak bana, bırak bana. Bana bırak. Ya amcık ya. Bırak lan şeyimi, yemamı.
telefonda alan kişiye gidiyor direkt.
Valla.
Hı, burada yerde çıkıyormuş amına koyayım.
Siktir git, sanki bilmiyordun göt.
Vallahi unutmuşum ya onu.
Unutmuşsun ya.
Vallahi.
Sanki baitliyor bizi birilerine ama. Yok lan, malın teki bu ya.
Ustaca bir
Oğlum duvar yakın. Vayne var.
Yeterince mermi varsa
Şu LoL'ün arkaya dön ya.
sen aynı şey.
Sen bozdun oyunu.
Orospu çok can vurur. Oo. Kasmışlar.
Dur ya.
Kasmamışlar. Ben çok tek. <laughs> Bombardıman ya. Takımsız oynadık bir de doğru.
Alameti bak arkaya açayım, sen bin git amına koyayım.
Ne oldu amına koyayım. <laughs> İyi, çok komik olur ama.
Araba amına koyayım. Taksi amına koyayım.
Taksi lazımdır abi. on saniye ya, çok saniye bitiriyorlar.
Biliyorlar mı?
Aa, bas bas.
Menzili, menzili var mı onun?
Aa yok.
Koşma menzili. Sınırsız koşuyor mu?
He.
Teslim olacak.
Deli dana gibi koşuyor amına koyayım.
Hayat.
Bas.
Al bin.
Sion ultisi gibi düşün.
Çarpma da amına koyayım.
Toslamayak da amına koyayım. Süresi varmış ama ya.
Menzil var mıymış?
yedi, sekiz, dokuz. Birazdan açacak beni. Piyasayı son vereceğiz. Piyasaya son verdi. Onun kim yarı canı gitti. Öldü zaten. Oğlum bu çok hızlı lan.
Dur açayım bozma.
Harbi amına koyayım.
Lan dur piç. Hıp baba.
Flash. E
La hadi la hadi la hadi la baba.
dans edecek ama ya.
Aha. Dans etmedi.
At.
Önceden dans ediyordu lan.
Ha, eskiden öyleydi.
Allah Allah. Bunu niye kaldırdınız oğlum?